Az önce hiç yoktan 42 sayfa yazdım. Umarım işinize yarar.
Kod sınavını hoca open book yaptığını pişman olacak.
Kitap yazdırıyoruz şu anda.
Şunlar benim <laughs> notlarım. Sınavdan şey dedim. Hocam bir saniye bulacağım. Vallahi yazacağım. Şimdi ben 3 sıralık oturmak istiyorum.
3 sıralık hocam.
Daha da geliyor notlarımız.
Hocam kağıt yok galiba.
Telefon çalıyor. Alabilecek misin?
Neredesin?
Burada. Tamam, Binpınar aldık.
Marketten bir şey istiyor musun?
Binpınar aldık.
Reklam, reklam.
Ay pardon, pardon.
Yapma.
Pardon. Sansür. Sansür. Sansür aldık. <laughs>
Hayatımda ilk defa bundan gördüm.
Ben de. <laughs> Bakın ne kadar fark olabilir.
Biraz daha koysam
Marketten bir şey istiyor musun?
Kasada geçer abi.
Pipeline Punch mısın? White mısın? White yok ama. Sıfır şeker yeşil olan var. Ya bir de turuncu var.
Hadi hadi hadi.
Boğaziçi'nin ortasında
Limbo. Bayağı iyi bu arada ya.
Çok komik gözüküyor bu arada.
Bayağı komik. Recep İvedik sahnesi.
Ama
Başarılıydınız.
Gayet başarılı.
Bize deriniz.
Aa, orada da güreş yapıyor. Onu da çek.
Ben ona da katılacağım şimdi.
Baba Ömer'in ısınışa bak.
Boğa gibi gözüküyor.
Ama orayı çeksen.
Nereye? Ha, şurayı.
Şarkıyı nasıl kapattın? Geri açsana.
Diye böyle.
Kız neşesi.
İsteyen kesinlikle istesin. Bitti.
Şey, ay evet lütfen olmaz.
Bayağı kötüydü bu arada.
Bayağı kötüydü. Hani bir de şu parmak da bunlardan ayrı, hani böyle duruyorsun. <laughs> Yapamıyorum bile.
Abi kremlendim ve çok rahatsız hissediyorum. Hiçbir şeye dokunamıyorum şu an.
Sen hadi bana silebilir. Bir daha bayramda dışarı çık. Bir daha Cemle bayramda buluşmayacağız.
Bir daha asla var. Dışarı çıkmam.
O kadar büyük konuştum.
Evet. Çok büyük konuştum.
Ama korkunç. Just Aşiyan'ın şeyine bile bakın.
Vlog.
Ay açmışım bile.
Yani yaptığımız en iyi şeylerden bir tanesi Beşiktaş'tan ya da Üsküdar'dan ya da Kadıköy'den o tarz bir yerden kaçıp Bebek'e çalışmaya gelmekti. Bura bayağı güzel, bayağı beğendim ve boş yani.
Boş çünkü.
Rahat.
Bakın ben çok büyüğüm.
<laughs> Benden uzun ya.
Evet.
Uzun olduğunu biliyorum da benden uzun olduğunu bilmiyorum.
Kız da değil. Bakınız bu arada. Bu da demektir. Ay korktum.
Ay korkma. Kedi. Benim saçımın dağınıklığına bak ya.
Galatasaraylı değilim. <laughs> Niye böyle mal?
Şu anda da yani.
<laughs> Gözükmüyorsun.
Yok oldum. <laughs>
Bir dakika.
Evet, Nergis hazırlandığı için vloga giremiyoruz hala.
Ama karanlık zaten.
Ya bize zoomla. Abi etraf çok güzel değil mi?
Evet bak.
<laughs> Çekemedim ki.
Porno çekiyorum. Aşkım porno çok güzel.
Çok komik ya. Bunu biz kendi kameram alamıyorum. Şöyle durmam. Yarım saat düşünüp yapmıştır bu gerçekten ya. Vlog çekerken su içmek istediği için suyu ben içiyorum, pardon. Çok içirdim galiba. Öldü şu an. Telefonu o kadar komik tutuyorum ki çok komik.
Genzime kaçtı.
Geçmiş olsun.
<laughs> Kameraya bakmaktan gözlerime bakmayı unuttum.
<laughs> Evet, o da unuttum ya.
Çok yazın çekeceğiz vlog sen gelince. Bugün Burçin gördüğünüz üzere pijamasını giymedi.
Yok şey, pantolonuma geldim. Sen kendi pijamakları gösterir
Ya uf. Ne yapayım ya?
misin? Sanki bakkala gidiyorum.
<laughs> Ya ne yapayım ya? Biraz da rahatlık.
Evet.
Bana kızdığı için vlog çekiyorum. Okuldayız. Okul bomboş. Bugün günlerden 11 Haziran.
Bugün 11 Haziran.
Evet, bu şekilde.
Okul bitti. Make-up'a geldik. <laughs>
Make-up'tan arkadaş almaya geldik.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar pardon, biz bir arkadaş alıp çıkacaktık. Yani boş etraf gördüğünüz gibi. Böyle biraz sıkıcı bir okul. Ruby bile boş abi, şuna bak.
Aşağıda
Ruby bile boş. Evet, herkes gidiyor. Çok üzücü değil mi? Ama ben ne isterdim biliyor musun?
Neyse.
Memleketim olsun ve hani hem Antalya'da olayım ve hani Antalya'ya döneyim falan çok isterdim ben.
Ama muhtemelen öyle bir şey olsaydı üniversiteden sonra İstanbul'da kalmak isterdim.
Zaten o da demek oluyor ki hani kendi evim olacak ve kendi evimde yaşayacağım. Bayağı iyi.
Evet ama ben galiba hep İstanbul'da doğup büyümüş olmayı çok isterdim diyecektim. Daha da değil.
Ya o zaten öyle.
<laughs> Konuşamadım.
Çok iyi. Bunu seviyorum. Ama bir yanda böyle hani okula gelip sonra okul bitince döndüğüm bir Kuşadası'nda bir yazlığım olmasın mı ya?
Olsun.
Olsun.
Ben de geleyim.
Kuşadası demem peki bilinçaltım hani.
Ben de geleyim mi?
Bilinç. Sen de gel, ikimizin olsun.
Benim olsun.
Tamam, anlaştık.
Benimki Bodrum'da olsun, seninki Kuşadası olsun.
Bodrum'da hiç para harcayamayız aşkım.
İşte harcamayacağız.
Lahmacun 1500.
Bodrum bizim olacak.
Doğru.
Boşuna mı Boğaziçi'de okuyoruz? <laughs> Benim hayallere bak.
Ama Bursalı falan olmak istemezdim.
Yok ben mesela.
Just böyle Egesel. Egesel.
Mesela Akdeniz'den.
Kalka. Ha.
Mendili elime, mendili ver elime. Çok güzel ama keltoş keltoş keltoştu.
Evet.
Hayda.
Kel değilim abi. Saçım var bak.
<laughs> Çok güzel gözüküyor. Flaşım mı açık?
Sessiz. Evet.
Bayağı sessiz.
Sesim kötü gözüküyor mu?
Hayır,
Bak Burçin alayım
İstanbul'un
çok tatlı
mı?
boş olduğu ne kadar belli.
gözüküyorsun.
Burçin alayım mı?
<laughs>
Ama güzel bir poz, katılıyorum. Yapıştırdık ya.
Ya tam
<laughs> Yakından. Bugün adalar.
Geleneksel Adalar Festivali'nin birincisine hoş geldiniz.
Evet. Geleneksel.
Devamı gelmedi. <laughs> Bir kereydi. Kombin ya. Yo. Biz böyle yaşıyoruz.
Arkadaşlar vapurda bir şeyler yiyorlar. Bütün vapuru kokutuyorlar.
Bento.
Bento.
<laughs> Demek ki normalde ısırıyor ki ağzı koymuşlar. Toplu taşımaya ağzı tutar ben olmam.
Bizim de öyle köpeğimiz olsun mu?
<laughs> Olsun. Köpek gitti. Köpeği gösteremiyoruz maalesef.
Bir de erik çekiyor.
Benim canım da meyve alırız.
Aa, burada bir yerde.
Ay ay ay.
Oğlum ne yapıyorsun Ömer?
Ömer beni ezmeye çalıştı.
Burada bir yerde. Ha, şurası.
Nerede? Ha, burası.
Evet, bankamatiğe geldik.
Evet, buralar hep bahsettiğim yerler Jessica. O dağlar bu dağlar. <laughs> O da bizi dağlar, bu da bizi dağlar.
Dutluk dutluk. Hadi gidelim.
Let's go. Ama önce fit çekme. Dur ben de şuraya gidiyorum.
Hiçbir şey yapmıyoruz.
Hayır, götürürsünüz işte.
Birlikte aynı.
Gitsene.
Devam. Tamam.
Şehir olduğu için bence.
Aynen, bence de. Burçin bakışı. O zaman bugün bir farklılık yapıp videoyu bitirelim. Adalardan dönüyoruz.
Adalardan dönüyoruz.
Göztepe'deyiz.
Üşüdüğüm için üstüme tişört giydim. Kombinimi bozdum.
<laughs> Çok güzel düştü. Görmüşsünüzdür zaten.
Teşekkür ederim.
Çok yorulduk ya. Bayağı yorulduk. Çok çok yorulduk.
Bisikletler bize problem çıkarttı biraz. Cem'in oturak kısmında, benim de sepet kısmında biraz problem çıkarttı. Ama güne puanım en az 7,5'u var.
Gayet iyi.
Evet.
Benim de pantolonsal birkaç 1-2 XL.
<laughs> Patladı.
Patladı yani. Patladı yani. Sen gel bisiklet, benim ağı yırt.
Allah Allah.
Ya ne istedi benden yani? Neyse iyi. Hoşçakalın.